Değil bence. Solcularla beraber oldu. CHP ile beraber oldu. Ülkücü kimse HDP ile beraber olamaz.
Ülkücü.
Değil.
FETÖ'cü olduğunu biliyorum.
Değil. Dış güçler tarafından yönetilen birisi.
Bence Meral Akşener ülkücü. Ama güzel bir cihaz. Ben seviyorum yani kendisini.
90'lı yıllardaki şeylerini biliyorum ben. Cadalozu. Ne ülkücüsü la? Memlekete hizmet etmek için değil, memlekete zulmetmek için var onlar.
Meral Akşener döneyen teki abi, paralel, FETÖ. Çünkü darbeden önce söylemleri falan filan, yani hiç ülkücülükle gram alakası olmayan bir insan. Ülkücülerin hepsi de ters düşmüş birisi zaten.
Akşener kesinlikle ülkücü, sert ülkücü yerine yumuşak ülkücülerden.
Bence ülkücü değil. HDP ile ortak işbirliği yaptı. Bu yüzden ülkücü olarak görmüyorum.
Ülkücülük alakası yok. Söylemleriyle, şu andaki yaptığı hareketlerle, şovlarıyla hiç alakası yok.
Kendisi öyle olduğunu söylüyor ama sanmıyorum.
Değildir. Kocası solcu olduğu için. Benim için ülkücü olan HDP ile birleşemez.
Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Bana göre tam bir ülkücü değil. Allah rahmet eylesin. Alparslan Türkeş gibi bir ülkücü Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmedi.
Biz önceden ülkücü zannederdik ama ne zaman Recep Tayyip Erdoğan yanına bir tane başörtülü bir genç kız alıp Amerika'da tercümanlık yaptırınca meğerse kendisi de bir İslam düşmanıymış. Gördüğüm kadarıyla, çünkü o kızı sırf tesettürlü olduğu için onu tenkit etti. Halbuki ondan ben şunu beklerdim Meral Akşener'den. Ben Tayyip Erdoğan'ı beğenmeyebilirim, benim rakibimdir ama o kızın orada olmasında ben şeref duyuyorum deseydi ben onu takdir ederdim. Ama maalesef o kızı tenkit etti. Ben şu anda buradan onu kınıyorum. Meral Akşener'i kınıyorum. Benim 3 tane kızım okuldan kovuldu daha önce. Şu anda 3 kızım rahat rahat okuyorlar. Meral Akşener geldiği günden itibaren zaten ortakları belli. CHP ve HDP ortakları açıktan belli yani olan bir şey. Geldikleri gün kızlarımızı okuldan kovacaklar. Kesinlikle bu olacak. Çünkü bunu yaşadık. Benim şu anda 3 kızım evli ve diplomasızdır. Kimse inanmıyor ama ben yaşadığımı söylüyorum. Diplomaları yok. Neden? Okutturmadılar. Niye? Müslüman oldukları için okuyamadılar şu memlekette. Şu memlekette Tayyip gelmeden önce Müslümanlar garibandı. Gayrimüslimler kral gibi yaşıyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem siyaseti camide yaptı. Devletini camide kurdu. Her şeyini camide yaptı. Şu anda cumartesi pazar tatildir. Müslümanlar %80 Türkiye'de takriben. Müslümanlar tatil yapamıyorlar cuma günleri. Hatta 2 saat tatil yapamıyorlar. Bir milletvekili çıkıp da dese ki, önerge sürse meclise ve dese ki cuma günü tatil istiyoruz. Anayasamıza göre idamla yargılanır. Anayasa böyle emrediyor ha. Çünkü anayasa diyor ki teklif bile edilemez.
Nereden biliyorsun kaptan onu?
Anayasada yazıyor bunu.
Sen anayasayı nereden biliyorsun?
Cevap verme.
Deminden beri ben dinliyorum seni.
Cevap verme. Cevap verme.
Boş konuşuyorsun, boş.
Bir dakika.
Hep Müslümanlara laf söylüyorsun.
Sana sorunca sen sorunca cevap ver.
Müslümanlara laf söylüyorsun.
He, ben yaşadığımı söylüyorum kardeşim. Sen cevap verme.
Konuşma, boş yaşıyorsun.
He.
Saçma sapan konuşuyor deminden beri ya.
Açın.
Halk da dinliyor onu ya.
Açın. Sus.
İnanmayanlar internetten açsınlar. Açsınlar Türkiye'nin anayasasının dini nedir? Türkiye Cumhuriyeti'nin dini nedir? Açsınlar internetten. Aynen şöyle yazar. Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi dini yoktur. Laiktir. Resmi dini yoktur. Bakın ben kimseyi kötülemekle söylemiyorum. Ben yaşadığımı söylüyorum. Benim 3 kızım okuldan kovuldu. Şu anda 3 kızım okuyor. Benim 6 kızım var.
Avrupa'da bunu göremezsin.
Üçü okuyor şu anda. Önceden yasaktı. 3 kızım evli şu anda ve diplomasızdır.
Neden yasaktı?
Başörtüsü yüzünden.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan yürü.
Ya kabullenmiyorsunuz.
İmam, bak, İmam.
Sus sus. Kabul.
Dur karışma oğlum.
Senin gibi insanlar yüzünden şu memleket mahvoldu.
Annem hoca kızı, boş konuşuyorsun sen. Ha, burada Müslümanları tahrik etme. Ha, Müslümanları tahrik etme burada. Başörtü başörtü ayrımı yapma. Millet açlıktan ölüyor.
Beyefendi sakin olun. Beyefendi sakin olun.
Ülkücüdür evet. Meral Akşener ülkücü mü? Ben Avrupa'da yaşamama rağmen bu soruyu biliyorum ama buradakiler halen nasıl anlamıyor, nasıl göremiyor ülkücü olamadığını? Gerçekten şaşkınlıklar içindeyim ya. Ülkücü değil. Temas kurduğu insanlara bakıyorum, düşüncesine bakıyorum. Alakası yok yani. Kesinlikle ülkücü değil. Öyle diyordu işte insanların gözünü boyuyor. Ama bizim halkımız da maşallah çok çabuk kanıyor. Böyle bakıyor diller ya. Öyle maalesef. Bahçeli ve Erdoğan. Bitti. Ya başka varsa sen bana söyle.
MHP'den ayrıldığına göre bence ülkücüdür.
Ülkücü değil. Ortaklarından belli, yaptığı hareketlerinden belli. Ülkücü olamaz. Ülkücü Devlet Bahçeli'dir.
Meral Akşener ülkücü değil.
Ülkücülük düşüncesi bence yoktur ya. Değildir ya, mümkün değil ya. Dobra böyle o Turancılık gibi böyle öyle konuşmaları yok. Hiç denk gelmedim.
Ülkücü. Hayır, bence değil. Ülkücü olsaydı MHP'de kalırdı diye düşünüyorum. Ayırmazdı orayı. Bölmezdi diye düşünüyorum.
Kesinlikle değil. İnandırıcı değil. Başkalarıyla iş tutuyor göründüğü kadarıyla. Bu millet de aptal değil ki ona ülkücü desin.
Ülkücüdür.
Ben Meral Akşener'in kesinlikle ülkücü olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyorum. Meral'miş, CHP'siymiş, HDP'siymiş. Şu anda bunların sadece tek bir düşüncesi var. Sadece bu ülkeden Recep Tayyip Erdoğan gitsin, bu ülkeye kim gelirse gelsin. Bunların şu anda tek düşüncesi kesinlikle budur. Şu anda tabii Z kuşağı bunu bilmez ama bu insanlar sadece 99-2000 yıllarını hatırlasın ya. Ben küçücük çocuktum. Ben hastaneye giderdim annemle. Oturacak yer bulamazdım. Bizim milletimiz gerçekten nankör. Sadece bu insanlar biraz geçmişe doğru insin. Bu ülkede şöyle bir şey var. Ülke ne zaman kalkınmaya geçtiyse her zaman bu ülkenin önünü kesecek birileri kesinlikle çıkmıştır. Elini vicdanına koysun, yapılanları görsün, eski dönemlerimizi görsün, ona göre kararını versin.
Bu devlete, bu millete bir hizmeti, bir yararı varsa o ülkücüdür zaten. Devletini, milletini sevip bir yararı, bir faydası oluyorsa herkes ülkücüdür yani.
Ülkücü vatanını, milletini seven kişidir. Birlik beraberliği olan kişidir. Teröre karışmayacak, hiç kimseye karışmayacak kişi. Ama bakıyorsun her biri terörden bile medet uman hale geldi. Vallahi hepsi oy peşinde, başka bir şey değil. Birlik beraberlik olmadığı sürece Irak gibi, Suriye gibi, bak yeni olan Afganistan gibi olacak. İnşallah yani hepsi birleşir, vatanın milletin için çalışır. Vatan için, milletin çalışma eğer oy için çalışıyorsa tamamı yine dağılır. 1923'te Cumhuriyeti kurduk, 4 sefer birbirimizi yedik biz. 4 sefer ne oldu? Alevi Sünni, sağ sol, PKK, şu bu yeter artık. Bu milletin huzura ihtiyacı var. Kimse aç değil, bak şuraya bak. Herkes dışarıda yemiyor, yiyor. Evde gidip yemiyor. Açım diyenlere de ben inanmıyorum.
O altyapıdan geliyor ama o kadar değil. Tamam, onun etrafındaki insanlar ülkücü olabilir. Meral Akşener orta sağ diyelim.
Önceden daha milliyetçiydi. Yani ortaya çekince daha çok sempatik geliyor insanlara.
Meral Akşener ben bir ülkücü olarak görmüyorum. Bağlantısının olduğunu görmüyorum.
Meral Akşener ülkücü değil. Kendini ülkücü olarak tanıtıyor ama ülkücülükten çıktı. Kendini hep HDP'ye atandı. Çünkü CHP olmasa İYİ Parti kesinlikle giremezdi. Meral Akşener diyor ki bu ülkede herkes aç diyor. Bana bir tane aç olan insan göstersenize. Kendileri seçmiş insanlara diyorlar ki ben açım, ben açım, ben açım. Ulan siz açsanız ben niye aç değilim? Ben su satırım, günlük kazancım 200 milyon lira. Her insan iş çalışır, iş var ama insanlarımız iş beğenmiyorlar. Meral Akşener yanına gidiyor, ben açım açım. Lan neyle açsın? Cebinde param var. Hükümet bizi mahvetti. Ne yaptı mahvetti? İstanbul Büyükşehir Belediyesi otobüsleri 4 milyon yaptı. Niye sesinizi çıkarmadınız? Açım lan, bir tane aç olan insan göster. Yok abi, hepsi dümenciler. Tamam mı? Allah'ın izniyle bu AK Parti hükümeti başımızda olduğu sürece hiçbirimiz aç kalmayacağız. Allah Recep Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin. Herkes bizimle çok uğraşıyorlar ama AK Parti kimse yıkamayacak. Recep Tayyip Erdoğan'ı kimse yıkamayacak. Onun yanında askerleri var. Allah'ın izniyle biz onun yanındayız.
Meral Akşener ülkücü mü? Ülkücüdür. Hala milliyetçi hareketin bir devamı olduğunu düşünüyorum. Partiden ayrılmış olsa da bu düşünce onunla devam ediyor diye düşünüyorum.
Hayır, ben onları hiç tasvip etmem. Vatana hizmet edemezler.
Meral Akşener ülkücü kökenli diye biliyoruz ama muhafazakar tarafına iki taraftan da şeyi var yani.
Hayır, ülkücü değil yani. Demokrasi de eşitliği temelinde tüm halkları bir tutan hanımefendidir. Ayrım gayrım yaptığını görmedim ben. Çok bayağı düzgün bir kadın.